Kulvarında hazır. Start verildi ve koşu başladı değerli yarışseverler. Bakıyorum ilk metrelerle birlikte 6 numaralı Uğurkan öne gelmeye çalışıyor. Bu arada 2 numaralı Ege Şah, 4 numaralı Karacan ve 9 numaralı Raklat Tayran rakiplerin 5-6 boy kadar gerisinde koşuya başladı. İç kulvardan 8 numaralı Oğulşah öne geldi. Bin geçilirken liderliği almaya çalışıyor. Hemen dışında 1 numaralı Ömer Hat var. Onların 2 boy kadar gerisinde önlere gelmeye çalışan 3 numaralı Fırtına'yı izliyorum. Fırtına'nın 1,5-2 boy kadar gerisinde 7 numaralı Air Girl bu sırayla son 800 geçilmek üzere. Koşunun liderliği 8 numaralı Oğulşah'ta. Dışarıda 1 numaralı Ömer Hat ikincilikte. Üçüncülükte iç kulvarda 7 numaralı Air Girl var. Hemen dışında 3 numaralı Fırtına. Onların 1,5 boy kadar gerisinde ortada 5 numaralı Seydi Ali. 600 geçilirken içeride 6 numaralı Uğurkan. Onun 3-4 boy kadar gerisinde 9 numaralı Raklat Tayran sırasıyla düzlüğe yaklaşılıyor. İçeride 8 numaralı Oğulşah lider ancak 1 numaralı Ömer Hat yine takibini sürdürüyor. 3 boy kadar geride üçüncülükte 7 numaralı Air Girl var. Hemen dışlarında 3 numaralı Fırtına. Bariyer dibine yakın 5 numaralı Seydi Ali. Onun içinde 6 numaralı Uğurkan. Dışarıda 9 numaralı Raklat Tayran rakiplerinin oldukça gerisinde diğer iki safkan. 8 numaralı Oğulşah 200 geçilirken liderliğini koruyor ancak dışarıdan yaptığı ataklarla 5 numaralı Seydi Ali iç kulvardaki rakibiyle fark etmeye çalışıyor ki şimdi dışarıdan gelen 5 numaralı Seydi Ali son yüzden sonra iç kulvardaki rakibini yakaladı, ona hakim oldu. Farkı şimdi yarım boya kadar çıkartan 5 numaralı Seydi Ali koşuyu kazanıyor. 8 numaralı Oğulşah ikinci, 6 numaralı Uğurkan üçüncü, 1 numaralı Ömer Hat dördüncü oldu. 7 numaralı Air Girl ise koşudan 5. olarak ayrıldı. 8. koşu maiden mücadele 5 numaralı Seydi Ali jokeyi Mertcan Çelik'le kazandı.